Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size böyle bir etkinlik hazırladım. Hemen okumaya başlıyorum. Benim adım Çekirdek. Ben de iki hücrede bulunurum. Hücredeki tüm yaşamsal faaliyetler benden sorulur. Ayrıca hücrenin bölünüp çoğalmasını da sağlarım. Ben sitoplazmayım. Her iki hücrede de bulunurum. Ben farklı görevleri yapmak üzere farklı yapılar bulunur. Bunlara organel denir. Hadi bu organelleri dinleyelim bakalım. Hangi görevleri üstlenmişler? Adım plastit, diğer adıyla kloroplast. Sadece bitki hücresinde varım. Bitkiye yeşil renk verip <laughs> fotosentez yapmasını sağlarım. Ben hücre zarıyım. Gördüğünüz gibi her iki hücrede de bulunurum. Seçici geçirgen, esnek ve canlı bir yapım vardır. Yapıda iki sıra protein, iki sıra yağ molekülleri bulunur. Benim adım Golgi cisimciliği. Salgı maddelerini ben oluştururum. Ter, gözyaşı ve süt bezlerinde çokça bulunurum. Her iki hücrede de varım. Adım endoplazmik retikulum. Hücre zarı içinde çekirdek arasında beni bulabilirsiniz. Madde taşımasında ve depolamasında görevliyim. Hem bitki hem de hayvan hücresinde bulunmaktayım. Adım mitokondri. Hücrenin ihtiyacı olan enerji ihtiyacını da karşılarım. Tam bir enerji santrali. Adım lizozom. Hücre içi sindirimden sorumluyum. Hücredeki büyük yapılı besinleri parçalarım. Her iki hücrede de bulunurum. Adım koful. Her iki hücrede de bulunurum. Ama bitki hücresinde büyük ve az sayıda, hayvan hücresinde az ve çokum, madde depolamasında görevliyim. Ben hücre duvarıyım. Sadece bitki hücresinde bulunurum. Hücreyi dış etkenlerden korur ve bitkiye dayanıklılık sağlarım. Tam geçirgenim ve cansızım. Adım ribozom. Endoplazmik retikulum ve çekirdek sitoplazma içinde bulunurum. Hem hayvan hücresinde de beni bulabilirsiniz. Adım sentriol. Ben de çok özelim. Sadece hayvan hücresinde bulunurum. Hücrenin bölünmesine yardımcı olurum. Bugünkü etkinliğimiz bu kadar. Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.